Burada var.
Kaç kişi kulakta?
Ya yürü git ben.
Ben bu lankı kazandım. Şimdi gideyim. Güzelce load'umuzu alalım.
Murat konuşsana abi.
İçimize bakalım abi.
Şu Glock olayı çok gıcık. Bence hemen ölmeli insanlar. Beni daha çok strese sokuyor burası.
<laughs>
<laughs> Abi ben...
Sen ne anlatıyorsun be abla?
<laughs>
Güzel küfürdü ama.
Vay baksa biri pizandı biri
Neremedeniz ki. Bu Asya o yüzden.
Bu kadar Battle Royale isteyip ilk ölmem.
<laughs>
<laughs> Ama şanssızdı.
Son of a bitch.
Geldi adam arkamdan geldi vurdu beni.
Tabi efendim.
Murat sen al. Ah be, sessiz sedasız yemin ediyorum ya.
Harbiden var ya.
pataküte giriyorduk.
Sanki beni sikiler. <laughs>
<laughs>
Nasıl hoşuna gitti?
Neden böyle şeyler çok hoşuna gidiyor bu çocuk.
Evet ya. Hadi kanki toşkolar.
Burada adam var.
Baya gelsene Murat.
Geleyim.
Senin üstündeki paraya ihtiyacım var. Onu self alacaksınız arkadaşlar.
Bende de var.
Haberiniz olsun.
Adamın üstüne ineyim bak şimdi.
Abi zaten şey o ya.
Burada adam var.
Sniper.
Sanki al hadi al. <laughs>
Nerede o?
Düştü daha aldım öldürdüm.
Artık yok.
Abi aldın mı şeyi? Ha almışsın.
Aldım aldım aldım.
Yukarıda adam var.
Patlattım ya.
Gidelim mi bu adama? Ne yapalım? Bir şey söyleyin.
Bir gidelim. Aa, loadout almış lan bunlar. <laughs>
Abi paraları az para vereceğim mi abi bana?
Adam...
300-500.
Al hepsini ya. Feda olsun.
Eyvallah.
Abi adam burada.
Aşağıda kral var şurada.
Tam krala gidelim o zaman. Ha burada da tek başına var adam.
Hadi gelin.
Ya ne adam? Neyse hadi.
Vuralım onu.
Ya haydi haydi gidelim haydi. Aha adam suyun içinde.
Barkılma lan.
Kralı vuralım. Onu biz de anladık da.
Ha.
Vay kaşar.
Bekle, kutusu geliyor.
Allah razı olsun. Zırhı gitti, zırhı gitti, zırhı gitti. Zırhını aldım. Şu adam tek ya, tek girmiş oyuna. Şunu alalım ya.
Gir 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 gir. Evet, sniper baktı.
Nereden?
Kulaktan kim geldi dedi?
Allahu Ekber.
Kim kulaktan geldi dedi?
Benle mix.
Zırh yok.
Ben de bu lanktan geldim.
Zırh yok onda.
Tamam Mixon, sana şey vereceğim. Kulak vereceğim bir tane. Gel abi bana. Arkana gel. Arkaya gel. Sesime gel. Gel gel, buradayım buradayım. Nereye gidiyorsun? Oy.
Sesin nereden geliyorsa artık.
Aslında her yerden geliyor. Eyvallah.
<laughs>
Onları toplayın abi, yerden bulduğunuz kulakları.
<laughs>
Bir kişi daha var bu arada.
İki kişi var, ondan kaçtım ben zaten.
Orada beni şey abi benim adam kaldırma vardı orada. Onu alsaydınız.
Ne diyorsun anne? Ne anlatıyorsun be abla?
Amına koyayım. İki defa Glock.
Tamam çağırdık.
Abi para.
Para kölen olsun ya.
Ha var. Adam tek başına.
Biri geliyor, biri geliyor. Çatıya indi.
Nerede o ya?
Abi çatıda çatıda.
Ay ananı avradını senin ya.
Kaç kişi?
Bir kişi ya.
Nasıl bir kişi ama?
Orospu çocuğu 8 kişilik mi oynuyor? Ne yapıyor?
Bu ne ya?
Bak ya. Aşağı atladı. Geldi buraya geldi.
Arkadaşı da geldi.
Vallahi sikeceğim artık yani. Adam bizimle dalga geçiyor.
Battle Royale'de hile yok diyenim ben amına koyayım bir daha.
Adam oynuyor oğlum.
Son of a bitch.
Oh, bir kişiyi alabiliriz abi.
Acele yok,
Ayıpsın Murat.
Bende sıfır para var.
acele yok.
Bir kişi mi? Ben gene 3-4 kişi aldım ya.
Ya onu demiyorum ya, şey abi. Şeyi diyorum, şeyi. <laughs> Buy Station'ı diyorum. Biz yokuz ya şu an.
<laughs> Kimi alsam ya?
Al al Ali Can'ı al, Ali Can'ı.
Alican'ı alacağım. İptelik olsun diye Alican'ı alacağım.
Aman bu kadar belli etme rengini. <laughs>
Hı hı.
Artık saklayacağımız hiçbir şey kalmadı gibi Barış. <laughs>
Sen de bizdensin.
Nerede vurdunuz adamları?
LGBTİ artı plus gol.
Aynen aynen. Alfonso de Silva.
Mermilerini alayım.
Amına koyayım, biri de beni alsa keşke. Canım sıkıldı. Yok yine farkında mısın? Geçenki elde en çok kill'i ben almışım. Şu an yine en çok kill bende. Beni yetişemediniz bugün.
Ben bugün bir killer almışım. Siz gelmeden önce. Ulan 80 dolar eksik arkadaşlar.
Yok, etrafta da yok.
Tamam buldum ben.
Kutu yok ki.
Şu an Furkan'ı izliyorum. Furkan var ya full boşa koştu yani. Yerinde dursa daha çok <laughs> şey. <laughs>
<laughs>
Geldi.
Yani.
Ne haber birader?
Biri geldi.
Yok.
Tabii efendim.
İki kişi varmış ya. Gene yap.
Orospu'nun evladı işte o böyle öldürmez öyle öldürür.
Adam.
<laughs> Oğlum seni kurtarayım diye suya atladım ya lan.
Game mode activated.
Oğlum harbiden orada <laughs> bana çok yakın görünüyordun.
Game mode activated.
Koşarak zıplayınca suyun içine <laughs> zıpladı.
Bir anda yok oldun.
Bence Alican kendine yakın hissetti bir an bence o. <laughs> Ne oldu? Yanlışlıkla.
Çocuk oldu.
O suya da işemişler ama ne yapmışlar? Bir bok getiriyor ya
Aman
Ya ya.
suyu.
Allah'ım ya. Bakteri ya
Sağdan baktı. Sağdan baktı. Şurada.
Allah.
Hop.
Ya.
Nerede?
Düştü. Bir daha düştü.
Abi.
Sağında var binanın.
Sağda sağda sağda. Zırh kırıldı.
O da düştü.
Nerede amına koyayım?
Kırıldı.
İşaretleyin.
Abi aldım ben o ikisini. Aldım ikisini. Beni kurtarın.
Tamam.
Bak squad wipe. Düşenleri aldım.
3 kişi almışım yala.
Evet.
Murat, beni geçemedin dostum. Az önce artistlik yapıyordun.
Oo neler neler var. Adamlar her yeri ganimet yapmış ya, helal olsun.
Vallahi billahi ya.
Enemy drop. Enemy drop.
Biri geldi.
Geldi yine. Adamını çağırdı.
Oğlum adamını aldı ya.
Arkadaşını çağırdı.
Of.
Ay sokacağım ya.
İki kişi.
Çatıya indi.
Abi adamı alın.
Bir gitti.
Ben düştüm. Yükson. Şey, Alican.
Buradan bir kişiyi aldım ben ama.
Gördüm.
O adam öldü herhalde ya. Squad wipe oldu herhalde.
Ya bir tanesi çatıya indi ya.
Aha üstte üstte.
Çatıda çatıda bak. Hah şimdi öldü.
Squad var.
Arkadan da biri bakıyordu burada.
Evet ya.
Bak Murat'a bak hemen çöktü. Nerede o?
Şuradalar. Biri tünelde, şeyde, borunun içinde.
Şu mavi şeyde, konteynerda.
Hadi çık yavrum hadi.
Şurada.
Güzel birini aldım.
Abi mavi konteynerda, mavi. Hah. Bas şuna lan.
E düş artık ya.
Koş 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 sıkıştır sıkıştır.
Düşmedi gitti. Görebiliyoruz mu adamı?
Göremiyorum şu an. Yok burada.
Şurada. Ah.
Duvardan sıktım adama. Sağ tarafta da
Sağdan kral geliyor.
Soldan çıktı ama
Gördünüz gençler.
Şurada var.
görmedim.
Burada tam işaretli.
Arkada kulenin orada.
Şurada var.
Arkamızdan geliyor. Arkamızdan, arkamızdan.
Açık oynamayalım ya.
Petrolün orada var.
Çok açık oynuyoruz.
Evet.
Şurada var.
Bir LTV alaydık iyiydi ya.
Arkamız gelebilir.
Ben de bir tane
277 tarafı.
Şurada. Kırık. Düştü.
Aldık abi.
Of, çok güzel oldu be. Geldi sağda, burada. Zırh kırık, zırh kırık.
Aldık aldık.
Düştü, öldü.
Tamam.
Sağ alttan mı?
Biri daha gitti. Mixon Furkan affetmedi.
ben aldım birini.
Ön geldi abi.
Adam geliyor. Burada. Zırhı gitti. Onu da aldık.
Tamam. Çok açığız.
Evet de ne yapacaksın? Sağ tarafa dikkat edin şuralara. Bay attım. UAV alacağız. Mortar alacağız. Self check-in.
Ben şu tepeden bir etrafı gözetliyorum.
Çok açığa bıraktı burayı da. Ben bir tane UAV aldım.
Siz alın, ben
Ben açtım
O evin içinde
tepedeyim.
UAV'yi.
ben de açtım.
Para atayım. Para atıyorum. Gerçi az param var ama. Zırh kırık.
Biri yedi. Yiyenler var.
Arkaya kaçtı, arkaya kaçtı.
Para vereyim mi?
Aşağı atladı. Düştü.
Alayım ya.
Ben şuraya para attım ama.
Burada iki kişi var. Bir kişi düştü. Arkanda Murat.
Aldım. Nerede abi?
Nerede?
Düştü düştü, öldü o.
Beni baydan alın abi isterseniz hemen.
Birini çağırıyorum ben.
Nerede
Okey,
Aldım, bunu da
bay?
geldim.
aldım. Ne oynadık be.
Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı.
Seni alamıyorum çünkü param yok amına koyayım.
Tamam sen git.
<laughs> Adam ölüyor.
Aimbot. Aimbot activated.
<laughs>
Bro, where are you? Finish atacağım, bekle. Dur dur, finish finish finish.
<laughs> Ay valla bak böyle oyunca güzel aldık oyunu.
Murat seni
Abi Battle Royale
Helal olsun.
öldüreceğim Murat.
gibisi var mı ya?
Ulan İhsan. Abi finish deyince hemen niye vuruyorsunuz ya?
Yes be.
Ben vurmadım bu sefer.